Arkadaşlar bugün dolap kapaklarını yapıyorum. Şöyle üst tarafa beş santim kalınlığında ahşap vidaladım. Yapıştırdım bunları. Altına şöyle menteşe takacağım. Yani bunu örnek olarak yaptım. Şimdi tas menteşeleri takacağım. Onu da şu şekilde takıyoruz. Şu yüksekliğini ölçtüm. on iki santim. on iki santime M D F'leri kestim. <clears throat> Şu hazırladığım kapak. Şu tas menteşe yeri açmak için olan punch. Şunu örnek olarak bir tane yapmıştım. Bu punch'ın merkezi kenardan iki nokta yirmi beş yani yirmi iki buçuk milimetreye denk geliyor. Onu şöyle işaretleyeyim. Kenardan yirmi iki buçuk milimetre alıyorum. İki tane tas menteşe koyacağım. on beş santime yirmi iki milimetre. yirmi iki milimetreyi işaretledikten sonra şimdi deleyim. Bu punch tamamen gömülünceye kadar burada kanalı açıyoruz. Tamamen gömüldüğünde şöyle bakayım. Şu anda tam oturdu. Diğer tarafı da açayım şöyle. Şurası, şu kapağın üst tarafına gelen kısım beş milimetre. İçeri doğru da on beş santimetre aldım. Bu punch'ın çapı otuz beş milimetre.
Şimdi bu tas menteşelerin yerlerini açtım. Şöyle eski bir tornavidam vardı. Ondan biz yaptım. Şöyle vidalayacağım yeri şöyle işaretleyeyim. Şöyle şuranın doksan derece olmasına dikkat etme, edilmesi lazım. Gayet güzel oldu. Şimdi yerine takayım ben bunları. Şuradan ölçüsünü alayım. Şimdi işaretleyip yerlerine takayım.
İşte böyle sıkıp, yani bunun kenarlarına bantlayayım. Bu kenarları kapalı, kapalı yapacağım. Bir kapak da bu sağ tarafa koyacağım. Bu şekilde.